Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hareket problemlerinin ikinci unsurlu kısmı yani part 2'yi çekeceğiz. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kolaydan zora doğru gittiğimizi eğer gerçekten özellikle problemler kısmını takip ediyorsanız anlamış olmanız lazım. Ve önemli soru tiplerini, en çok çıkan soru tiplerini çözmeye çalışıyorum. Sizlere yararlı olması tüm amacımız. Sizler de bizlere abone olup destekler vererek olayları, yani anlattığımız şeyleri eğer beğeniyorsanız biz de en azından kendimiz doğru yolda mıyız, değil miyiz, yanlışlarımız var mı bunları görmeyi hedefliyoruz. Sizlerin destekleriniz o yüzden bizim için gerçekten önemli. Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmıyorum ve birinci sorumla başlıyorum. Evet arkadaşlar gelelim. Arkadaşlar bu herhalde son partın sorusuna benziyor. Karşılaşma sorusu. Şimdi arkadaşlar formülümüz şöyleydi. Aralarındaki mesafe eşittir hızları toplamı çarpı süre. Aralarındaki mesafe 800 imiş. Hızlardan biri ve bilmiyoruz. Biri 120 ama sürede 5 saat. Peki. 5'e sadeleştirdim. 160 oldu. V artı 120. Öbür tarafa attığımda V'nin buradan 40 olduğunu söyleyebilirim. Peki. A'dan hareket eden araç karşılaştıkları noktaya kadar kaç kilometre yol almıştır? Yani A'dan hareket eden aracın hızı 40. 5 saat diye. Yani 5 saatte ne kadar yol almıştır? Şuna mesela Y diyelim. Hesaplayalım. Y hızı neyi? 40. Ne kadar sürede karşılaşacaklar? 5. O zaman 40 kere 5 o da 200. Demek ki 200 kilometrelik yol almıştır. Yani aslında bizim formülü kullandırıyor ama ardından bir şey daha soruyor. O yüzden o söylediği şey bizim için önemli. Evet arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar C noktasında bir karşılaşma oluyormuş. Bu arada aradaki mesafeyi bilmiyoruz. Sadece bir de şunu biliyoruz. B'den gelen böyle, bu da böyle devam edecek. Şimdi B'den gelen 45'lik olan A'ya 5 saatte varıyormuş. Yani şu kısımla ilgili yaptığı şey, mesela oraya x dersek şöyle bir şey. X eşittir 45 Ama 5 saat sonra o zaman x'in oradan 225 olduğunu, yani buranın 225 olduğunu bulabiliriz. Şimdi esas mesele şu. B ile C arası kaç kilometre? Peki bir de şöyle denklem kuramaz mıyım? Bu 25'lik olan, yani o 225'lik yolu aldı ya C'ye gelene kadar 25'lik olan. Acaba o ne kadar sürede geldi oraya? Her tarafı 25'e bölersek T'nin buradan 9 olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu 25'lik olan C'ye 9 saatte geldi. O zaman bu da buradan buraya aslında 9 saatte gelmeliydi 45'lik olan. Yani buna Y dersek 45'lik olan 9 saatte, çünkü C'de buluşuyorlar ya, aynı saatte gelmeleri lazım. O yüzden de 9 saatte gerçekleşmesi lazım. O zaman çarptığımızda arkadaşlar o da 405 yapıyor. Zaten B ile C arasını soruyor bize. Demek ki cevabımız 405. Şöyle bir toparlayayım arkadaşlar. Şimdi karşılaşmanın ne kadar sürede olduğunu ilk başta bilmiyorum ama 45'lik olan 5 saatte A'ya devam edebiliyormuş. O zaman oranın önce kilometresini buldum. 225 kilometre. Peki o A'daki 25, hani C'ye geliyordu ilk başta 225'lik yolu kaç saatte geldi? 9 saatte. O 9 saatte geliyorsa 45'lik olan da C'ye 9 saatte gelmeli. O zaman 45 çarpı 9'dan 405 dedim ki zaten bizden tam olarak onu istiyor. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Sanki daha deminki soruya benziyor. Şimdi arkadaşlar önce C'de karşılaşıyorlar. Bununla ilgili bir şey söylemiyor ama ne kadar saatte karşılaştıklarını bilmiyorum. Ama diyor ki A'dan hareket eden araç 6 saat sonra, yani buradan devam ediyor ya 60'lık olan. 6 saat sonra B'ye varıyormuş. Yani şu yolu mesela X diyelim, 60 ile gidiyor ama 6 saatte gidebiliyormuş. O zaman X buradan 360. Peki. Şimdi buradan buraya olayı da muhtemelen sorulacak ama peki ben şunu söyleyemez miyim? Ya bu 90'lık olan 360'lı, yani buraya kaç saatte geldi? Hani bu 90 olan buraya geldi. Bu da normalde buraya geldi ilk başta ya. Onu bulalım. Yani X eşittir V çarpı T yapacağım. Ama X'im 360 ama hızım 90. Peki. Her tarafı 90'a böldüm. T de buradan 4. Yani bu 90'lık olan 4 saatte geliyor C'ye. O zaman bu da 4 saatte gelecek C'ye, çünkü karşılaşacaklar. Buraya da Y dedim. O zaman yine V çarpı T 60 çarpı 4'ten Y'nin, yani o gittiği mesafenin 240 olduğunu söyleyebiliriz.
Ama bize AB'yi boydan boya soruyor arkadaşlar. Yani 240, 360 da buradan 600 kilometre olduğunu söyledik. Arkadaşlar daha deminki soruya çok benziyor. Orada tek fark birini sormuştu. Yani BC arasını sormuştu. Burada da A'dan B'ye komple soruyor tüm yolu. Evet arkadaşlar geldik bir diğer soruya ki bunu bence çizmekte yarar var. Şöyle iki nokta çizelim. Ve yolun bir orta noktası varmış arkadaşlar. Orta nokta. Yani x bu kadarsa x de bu kadar. Çünkü öyle diyor. Yolun ortası diyor. Ben de buradan mesela 52'lik olan, buradan da 60'lık olan gidiyor. Diyor ki ortasından 20 kilometre uzakta. Şimdi arkadaşlar ortasında 20 kilometre uzakta, burada olma şansı yok. Niye? 60'lık olan daha hızlı geldiği için bu tarafta olma ihtimali daha yüksek. Yani 20 kilometreyi burası saymalıyız ve bunların karşılaşma noktaları burası. Hocam şimdi 20 ise buraya o zaman kalan şey x eksi 20 olmaz mı? Evet, onu şöyle düzelteyim arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Orası çünkü x'ti normalde ama 20'sini kaybetti. X eksi 20. Hocam şöyle rengi de bir değiştirirsek iyi olmaz mı? Harika olur. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu adam buraya geldi. Ne yol aldı? X eksi 20. 52 hızla ama ne kadar sürede tabii ki bilmiyoruz. Bu buraya geldi ama x ve 20 yol, yani x ile beraber 20 yol ama 60'a t. Şimdi arkadaşlar belki ilk kez uygulayacağım ama bunu gerçek anlamda harekette çok kullandığım bir taktik. O da şu. Çok bilinmeyen olduğu zaman iki denklemi alt alta bölün. Çünkü şöyle size sadeleştirme imkanı sunar. En azından biraz daha ufak sayılarla uğraşmış oluruz arkadaşlar. Tekrardan bölmeye devam edeceğim. Mesela bunu böleceğim arkadaşlar 2'ye 26. Aşağıdakini de 2'ye böleceğim. Orası da 30. Hocam bir kez daha bölelim mi? Bence bir kez daha bölelim. Bir kez daha bölelim. Arkadaşlar şuraya eksi yazacağım. Onu gördüm. Onu gördüm. X eksi 20. 2'ye böldüğümde de 13'e 15. Şimdi içler dışarı yapabilirim artık. 15x ve 300.
13x artı 260. Bunu bu tarafa attım arkadaşlar 2x. Öbür tarafa attım arkadaşlar 560. Her tarafı 2'ye böldüm 280. Bize yolu sorarsa yani yol kaç kilometredir? Arkadaşlar bizim yolumuz, hatırlayın şöyle ben hemen hızlı hatırlatayım. X, x demiştim. Yani x'i 280. Diğer x de o zaman 280. Çünkü hani yolun ortası falan muhabbeti yapmıştık ya. O zaman tüm yol 560 gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Özellikle bu taraf tarafa bölme olayını lütfen unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klasik herhalde olmazsa olmaz soru tiplerinden biri. Neden? Çünkü işin içinde hareket problemi olduğu zaman şekilli sorular oluyor. Şimdi lütfen önce bilgilerimizi bir yerleştirelim, ardından sorudaki o bilgileri tekrardan okuyalım. Ben şurayı bilmiyorum. Buraya x dedim. Kare olduğu için x artı 70. Yani bütün kenarlar x artı 70. Şu an tek bir bilgim var. Şimdilik bu kadar. Şimdi diyor ki bunlar böyle hareket ediyorlar. Bu böyle yolu takip ediyor ve burada buluşuyorlar. X artı 70, x artı 70, x. Yani 3x ile beraber 140 yol alıyor. 3x ile beraber 140 yol alıyor. Ve hızı V2 çarpı 4 saat sonra 4, yani çarpı 4. Bunun çok da bir önemi var mı bilmiyorum. Muhtemelen soru sonunda kullanacağız onu. Şimdi diğeri şöyle x artı 70, bir de 70. Yani x artı 140. O da V1 hızlı, o da 4 saat. Şimdi arkadaşlar bu ikisini şöyle taraf tarafa oranladığımda şunlar gider. V1 bölü V2 1 bölü 2 ise V2 bölü V1'de tam tersi 2 bölü 1 olmaz mı? Yani buradan yine o bizim hani çok bilinmeyen olduğunda taraf tarafa bölün olayı kesinlikle kullanışlı bir hal alır. İçler dışlar. 2x artı 180, pardon özür diliyorum 280. Orası da 3x'e 140. 2x'i bu tarafa attım. 140'ı bu tarafa attım. Yani arkadaşlar burası 140 imiş. AB'yi soruyor arkadaşlar. AB dediğim burası, yani 140 burasıysa şurayı topladığımda da 210 olmuş oluyor. Yani şu 4'ün gerçekten, yani en azından bu soru için bu 4'ün çok da bir anlamı yokmuş. T deseydi de aynı taktiği kullanacaktınız. Özellikle onu da söylemiş olayım.
Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar bir de yakalama, arkadakinin öndekini yakalama ki ben buna hırsız polis diyorum. Hırsız polis. Hırsız polis olduğunda, yani bir yakalama söz konusu olduğunda aradaki mesafe eşittir. Hızlı olandan yavaş olanı çıkar çarpı T diyoruz arkadaşlar. Burada da hırsız polis var. Aradaki mesafeyi bilmiyoruz. Ama hızlı olandan yavaş olanı çıkar çarpı 4 saat sonra yetişiyor, yakalıyor. O zaman burası 20, burası da 4. O zaman x de buradan 80 dedik. A ile B arası zaten mesafeyi soruyor. Arkadaşlar lütfen bu tip sorularda eğer hırsız polis, yani uzaktakini yakalamaya çalışan bir şey olduğunda hırsız polis sorusuydu bu ve formülümüz aradaki mesafe eşittir hızlar farkı çarpı süre olduğunu lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Bence yine hırsız polis CD araca yetişiyor imiş. Peki aradaki mesafe arkadaşlar şurası 450. Hızlı olandan yavaş olanı çıkarın dedik. 95'ten 65'i çıkarıyoruz. Çarpı süre. Burası 450 arkadaşlar. Burası da 30 çarpı süre. Her tarafı 30'a böldüm. Burası da 15 yaptı. Yani 15 saat sonra yetişiyormuş. Peki. Şimdi arkadaşlar bize BC'yi soruyor. Yani buradan aynı zamanda şunu anlayabilir miyiz? Şu yolu şu arkadaş 15 saatte alıyor diyemez miyiz? Kesinlikle deriz. Yani y eşittir 65 çarpı 15. Yani 65 ile 15'i çarpacağız arkadaşlar. Burası 65 ile 15 çarparsak bir 60 ile çarpsak 900 yapar. Bir de 75 gelir. O zaman 975 ki zaten bizden tam olarak onu soruyor. Arkadaşlar yani burada iki kritik eşik var. Birincisi yakalama olayı ne kadar sürede gerçekleşiyor? Bu bir. İkincisi ya bu 65'lik olan sonuçta C'ye gidiyor değil mi? Ne kadarlık sürede gidiyor? 15 saatte gidiyor. O zaman o yolu bulmak için yeni bir denkleme, son bir denkleme ihtiyacımız oldu arkadaşlar. Burası da tabi böyle kayıyor ama şurasının çarpma olduğunu, şurasının çarpma olduğunu söyleyelim. 65 çarpı 15. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle iki nokta arası şöyle A ve B diyelim ve aralarında 200 kilometrelik bir mesafe var.
Şöyle ve şöyle olduğunda diyor ki iki otobüs var. Birinin hızına V1, birinin hızına da V2 diyelim. Böyle olduğunda yani aralarındaki mesafe 200, birbirlerine doğru geldiğinde bu buluşma 2 saat sonra. Diyor ki bir de bunlar aynı yönde gitselerdi, yani yönleri böyle olsaydı yine aralarındaki mesafe 200 ama bu sefer hızlı olan arkadaki, yavaş olan öndeki olsun ki yakalama olsun 10. İşte biz aslında iki tane formülümüzü iki tane denklem halinde kurdurmuş şekli. Şöyle sadeleştirdim. V1 ile V2'nin sadeleşirse 100 olduğunu, bir de şöyle sadeleştirdim. V1 ile V2'nin sadeleşirse 20 olduğunu taraf tarafa da topladım. Şöyle gitti. 2V1 burası 120. Her tarafı 2'ye böldüm. V1 buradan 60. Burası 60 ise buranın da 40 olması lazım. Neden? Toplamı 100 olsun diye. Yavaş olan otobüs biri 60 biri 40. Yavaş olan demek ki 40'lık olan onun hızını soruyor. Yani uzun lafın kısası bize iki tane aslında bizim bir karşılaşma formülü bir de hırsız polis yakalama formülü vardı ya, onları kullandırmak istemiş. O şekilde de soruyu rahat bir şekilde çözdük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar şurayı bilmiyorum, burayı da bilmiyorum ama şunu biliyorum. Diyor ki ikisi aynı anda yola çıkıyorlar ve hızlı olan araç yani şu gidiyor, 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 durmadan geri dönüyor ve burada karşılaşma oluyor. Peki X aldı, bir de Y, bir de geri döndü. 2Y geri döndü 60 ama 2,5 saat, yani 2,5 saati herhalde 5 bölü 2 diye yazabilirim. Bununki direkt buraya geliyor. Yani o sadece X alabiliyor ama 40 hızıyla, ama o da 2,5 saat. Peki şimdi burada tamamen işlem yapacağım arkadaşlar. Şurası şöyle 30 çarptım. X ile beraber 2Y 150 yaptı. Şunu da şunu sadeleştirdim arkadaşlar. X'in buradan 100 olduğunu gördüm. X 100 ise şurası 100 ise 150 olması için buraya 50 kalması lazım değil mi? Ama 2y'nin 50, 2y'nin 50, o zaman y'nin de buradan gönül rahatlığıyla 25 olduğunu söyleyebilirim. Yani burada Bulduğumuz bilgiler y'nin 25, x'in de 100. Bize boydan boya ne olduğunu soruyor. Kaç kilometre? O zaman da 125 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. 2,5, 2,5 diye yazmadım arkadaşlar. 2,5 5 bölü 2'dir. Çünkü 5'in yarısıdır. O yüzden bu tip sorular, hani buçuklu şeyleri kesirli olarak en azından bu şekilde yazarsanız belki sizin için daha rahat çarpma işlemi ya da sadeleştirme işlemi getirir. O şekilde de rahatlar ve soruyu doğru çözersiniz. Evet arkadaşlar, bu partın son sorusu. Şimdi arkadaşlar güzel bir soru, değişik bir soru aslında. Şöyle bir başlayalım. Şimdi bu tarafa doğru gidiyor. Şöyle çok uzatmayalım. Şöyle gitmiş olsun. Bu da bu tarafa doğru gidiyor. Onu da çok uzatmayalım. O da şöyle gitmiş olsun. 1,5 saat yol alsınlar. O zaman şunun gittiğine x, bunun gittiğine de y diyelim. Şöyle bir kenarda hesaplayalım. X eşittir. Hızı 50, 1,5 saati daha deminki gibi 3 bölü 2. Diğeri y 30 ama onun içinde 1,5 saat 3 bölü 2. Şimdi şöyle sadeleştirelim arkadaşlar. Çarparsam 75. Şöyle sadeleştirdim. Burası 3'tü. Çarparsam o da 45. Şimdi arkadaşlar şöyle şekli ben kendimce yeni şekli şöyle çiziyorum. Şu burası, yani şurası 75. Şurası da 45, topladım 120. 150 de arada var. Yani tüm yol 270. Ama bu 50'lik olan buraya dönsün istiyor. Bu 30'luk olan da yoluna devam etsin istiyor. Yani uzun laf kısası böyle bir şey. Yani diyor ki bu buraya gitti durdu. Bu da buraya gitti durdu. Sonra bu geri dönsün ama bu ve bu toplam 120'lik, 150 de arada mesafe vardı. 270'lik bir yol oldu. Ne zaman yakalar? Peki aradaki mesafe hırsız polise döndü bu. Eşittir. Hızlı olandan yavaş olanı çıkar çarpı t. 270, burası da 20'ye t. Şöyle sadeleştirdim. Her tarafı 2'ye bölersem de 27 bölü 2. Arkadaşlar 27'nin yarısı da 13,5'tur. İşte bizden tam olarak 10 istiyor. Lütfen arkadaşlar bu tip sorularda ezberden ziyade önce yapılan işleri net bir şekilde algılayın. Denklemlerinizi kurun. Sonra eğer formülü kullanacaksanız hangi formül olduğunu anladıysanız o zaman ona göre hareket edin. Hemen hızlı bir şekilde, yani ki çizmiyoruz. Çizmediğimiz için de soruları kuramıyoruz. Kurmadığımız zaman da zaten soruları çözemiyoruz biliyorsunuz. Lütfen korkmadan her bir adımı net bir şekilde önce hesabını yapıp ve algıladıktan sonra da formülü varsa formülü kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hareket problemlerinin ikinci 10 sorulu kısmı part 2'yi çözdüm. Ve son 12-13 soru kaldı herhalde, öyle hatırlıyorum. Ve ondan sonra da bu güncel hayat bilgileriyle ilgili olan soru tipleri olacak. Ve yeni nesil sorularla beraber oraları da bitirip problemleri komple bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bence güzel oluyor. Sizler için de yararlı olacak diye ümit ediyorum. Sizler de bize abone olup arkadaşlarınıza önererek destekler vermenizi rica ediyorum sizlerden. O yüzden sizin destekleriniz bizim için önemli arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.